Bir yeni mesajınız var.
Herkese bir yeni magazin bölümümüzden öncelikle merhabalar. Bugün de bomba gibi gerçekten konularımız var. Ee, geçen ay çekmemiştik zaten. Noel tatili vermiştik biliyorsunuz. Ama bu ay Hollywood ve Türkiye magazin dünyası neyse ki durmadı yerinde. O yüzden çok güzel konularımız var. Öncelikle e, en çok konuşmak istediğimle başlamak istiyorum arkadaşlar. Beckham'lar. Beckham'lar biliyorsunuz yine bir adeta kelle paça çorbası gibi, tarhana çorbası gibi birbirlerine girdiler. Allak bullak oldular. Brooklyn verdi veriştirdi, verdi veriştirdi anasına.
Ee, eğer arada sesim gidip gelirse kusura bakmayın, biraz rahatsızım. Bayağıdır magazin bölümü çekmediğimiz için artık yani çekmemiz gerekiyordu. Bu olaylar da yani mecbur bıraktı bizi. Keza yani Beckham olayı yani inanılmazdı. Bir anda bizde e, klasik şey neydi ya, bir tane magazin sayfası diyor. Aha yine açıklama geldi siyah arka fontta diye. Yani çocuk artık nasıl çıldırdıysa story'e atarak, yani bence o da çok değişik bir seçimdi. Yani bir story'e atması bütün bu açıklamalarını. Ve herkes bir anda ampul yandı. Aa, acaba düşündüğümüz gibi değil de acaba bu Beckham'larda mı bir mevzu var, çocukta değil mi şeyi bizde uyandırdı çocuk. Ve anladık ki abi ne kadar zengin olursan ol, aile sıkıntısı, aile sorunları peşini bırakmıyor.
Artık bu çocuk demek ki o kadar bıkmış ki tanımadığı milyonlara Instagram'dan açıklama yapacak durumda yani. Zaten önceki bölümlerimizde de konuşmuştuk bunu. Victoria'nın ne kadar e, baskıcı, dominant bir karakter olduğunu ki bence öyle. Ya çocuk soyadını değiştirdi ya. Bir insan hani hangi raddeye geldiğinde soyadını değiştirip karının soyadı, soy ismini alıyorsun? Ayrıca ufak bir bilgi. <laughs> Victoria, Victoria diyorum. Ee, Brooklyn Beckham kayınpederinden.
Bir milyon dolar harçlık alıyormuş demek istedi. Ben bu bilgiyi üç dakika önce ben verdim kendisine de.
<laughs> İstiyorsan sen paylaşabilirsin.
<laughs> Sağ ol kanka, teşekkür ederim.
Hani öyle bir iç güveysi olmuş ki gerçekten Peltz olmuş yani çocuk ya. Beckham gibi olma lüksünü bırakıp resmen Peltz olmuş yani.
Ee, ben bir yandan açıklamayı da okudum bu arada kızlar konuşurken. Ya ben nedense çok garip bir şekilde böyle Brooklyn'le Nicola çok masummuş, Victoria tamamen hatalıymış gibi bir perspektiften bakamıyorum bu arada.
E, tabii ki belki öyledir, belki değildir ama yani bir anda ne oldu da ailenle ilgili milyonlara böyle bir açıklama yapıyorsun? Zaten çok şey magazine şey olan bir konuydu yani aileleri. Beckham yani Nicola ile Brooklyn'in hiçbir şeye katılmıyor olması falan hep konuşuluyordu. Zaten belli aralarının kötü olduğunu. Bir anda annesiyle babasına işaret göstermesi bana çok doğru gelmedi bu arada. Ne olursa olsun diye düşünüyorum. Yani belki şey editleri falan çıktı ya böyle annesinin ilk dans <laughs> editleri falan. Ya düşününce komik yapmış mıdır? Kontrolcü bir kadın. Bence yapmış olma ihtimali çok yüksek. A- a- aşırı kontrolcü bir kadın. Ya bu kadın David Beckham'la evlendikten sonra adam ailesiyle görüşmemeye başladı. Ki aynı şeyi şu an oğlu kendi ailesiyle görüşmeyerek yaşıyor. Yani karma gerçekten. Ama bilmiyorum ya ben bir yandan hala gözüm şeyde mesela şu an açıklamada işte L A yangınlarında bile yerine edilmiş köpekleri kurtarmak için e, Nicola Victoria'dan destek istemiş ve Victoria kabul etmemiş falan hani. Bayağı bir düşmanlık var yani Brooklyn'in söylediğine göre aralarında. Cidden bir hasımlık var artık.
Ya bana da şöyle geliyor. Çünkü ilk ben şunu anlamıyorum asıl. İlk mevzu şey diye patladı asıl yani en ateşli kısmında. Kardeşlerinden biri abim bizi blokladı dedi, yani Instagram'dan bizi engelledi dedi. Ya annesiyle bu kadar sorunu varsa kardeşlerine niye bu kadar sırt çeviriyor? Hani tabii ki annesinin influence şeyinde kalmış olabilir ama kardeşin lan onlar senin. O zaman sen kurtarmaya çalış. Hani o bağı onlarla da kesmesi bir tık bende şey oldu. Ne oluyor lan gibi oldu. Bir de ben işte hani TikTok'ta mı gördüm bilmiyorum ama bir yerde gördüğümde asıl mevzu şey diyorlar. E, bu e, Brooklyn Beckham şeyini, markasını annesi mi tescil etmiş kendi üstüne bilmiyorum. Bir şeyler olmuş o kısımda. Ve hani Beckham markası doğrultusunda Brooklyn katılmadığı için bazı projeler varmış, yapmıyormuş. Ve bunun doğrultusunda aile zor duruma düşüyormuş. Bu da tamamen para, aile. Bu ikisi arasında bir bokluk döndüğünü düşünüyorum açıkçası. Yani tabii ki de bence Nicola'nın da etkisi vardır ama bence asıl mevzu para.
Ya ben çok da parayla alakalı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Nicola'nın tarafı da çok zengin aileler. Ee, Beckham, evet, yan yana olduğumuzun belli oluşu.
Daha zengin hatta. Daha zengin.
<laughs> Hani gerçekten çok zenginler. Beckham tarafı da keza öyle. Çok zenginler. Yani bence bu olay tamamen bir kaynanalıktan çıktığını düşünüyorum. Çünkü mesela e, bu tamamen P R da olabilir. Victoria küçük çocuğunun, küçük oğlunun e, sevgilisiyle falan böyle gayet samimi bir şekilde poz verdiğini hatırlıyorum ben bir eventte.
Ama şey yani hep böylelerdi ki.
Kimden bahsediyorsun?
Victoria demedim, Nicola mı dedin?
Victoria Beckham'dan bahsediyorum.
Tamam, Victoria Nicola ile de aynı şekildeydi zaten onlar sevgiliyken.
Ha, bir de şöyle bir durum var. Olabilir. Teşekkür ederim bilgi için. Çok gerekli. Ee, yani kadın o kadar baskıcı ve dominant bir kadın ki gelinliğine kadar benim markamdan olacak diyor. Bu kadının tek amacı ben. Ben, ben, ben. Oğlunun hayatını yönetemediği için, çünkü şey buna izin vermez. Ee, Nicola buna izin vermez. Bence çocuğun gözü açıldı ve şey diyor yani, tamam, ben annemin gerçek yüzünü gördüm. Bunu daha önce benim babama da yaptı. Kardeşlerim de belki bundan etkileniyor. Çok normal etkilenmesi. Küçük çünkü onlardan. Etkilenmesi çok normal. Ben tamamen bu yüzden olduğunu düşünüyorum. Parayla alakalı olduğunu düşünmüyorum bu yüzden yani.
Ben sana katılıyorum bu arada kesinlikle. Mesela şey bir açıklamasında şey diyor. Eşimin beni kontrol ettiği anlatısı tamamen ters. Hayatımın çoğunda ailem tarafından kontrol edildim. Yoğun bir anksiyeteyle büyüdüm. Ailemden uzaklaştığımdan beri hayatımda ilk kez o anksiyete ortadan kayboldu. Bunun doğru olduğunu yüzde yüz eminim mesela. Yani kesin böyledir. Ama mesela ben şeyi de an, hani anlayamıyorum. Evet, Nicola, ay Nicola diyorum. Victoria çok baskıcı, otoriter bir karakter. Tam bir kaynana bu arada. Gerçekten Hollywood'un en şeyi kaynanası yani resmen. Ve gelinlik konusunda da bu arada Nicola'nın haklı olduğunu düşünüyorum. Ama şey yani e, soy ismi ne kadar değiştirmek. Ya sen Beckham olduğun için şu an bu hayatı yaşıyorsun. Sen Beckham olmasaydın bir Peltz'le evlenemeyecektin mesela. Hani bu en azından evet doğru kontrol edildin vesaire, çok belki kötü bir çocukluk yaşadın. Ama Peltz sülalesine girebilmeni sağlayan şey senin soy ismindi.
Ama şöyle bir şey var. Sırf sen doğduğun evi seçemezsin. Sen soy ismini de seçemiyorsun. Sırf bu aileden olduğun için onu kenara atamayacaksın diye bir şey yok ki. Sana zulüm ediyorlar. Sen de ilk fırsatta daha iyi bir aile kendine buluyorsun. Gerçekten bulunmuş aile bence bu. Seçilmiş aile oluyor. Kaynana, ay şey, kayınpeder tarafı. Ee, ve ilk fırsatta şey yapıyorsun. Tamam, ben eski ailemi geride bırakıyorum çünkü bana çok zulüm ettiler. Bana bu travmaları bıraktılar ve ben gerçekten seçtiğim aileyle, beni değer veren insanlarla olmak istiyorum mantığıyla oldu bence bu.
Hak verdim sana şu anda. Bir de e, Victoria sürekli e, eski sevgililerini davet ediyormuş Brooklyn'in eventlere falan. Abi bu çok kötü.
Tam bir kaynana.
Bu çok kötü bu arada.
Ben de olsam ben de sevmem kaynanamı yani.
Rezalet bir olay. Rezalet.
Yani sizin dediklerinize katılmakla beraber ben yine hala yani şeyi anlamıyorum. Yani kardeşleriyle niye bağını bu kadar kesti? Yani sosyal medyadan engellemek ne yani? Çocuk musun? Hani bu saçma geliyor ve bunu kardeşleri de bilmiyor.
onlarla sorun olduğunu. Yani normalde büyük bir birey olarak hani ben kendi empati yapmaya çalışıyorum. Dersin kardeşine, sen annemin tarafını tutuyorsun, rahatsızım gibi gibi falan. Ee, ama bize yansıtılana göre kardeşleri de bilmiyormuş onlarla bir sorunu olduğunu Brooklyn'in. Yani, yani bir anda bir uyandım, şey kardeşinin açıklaması öyle, bir uyandım abim beni engellemiş sosyal medyadan. Düşünsene yani. Saçmalık. <laughs> Ama ben iki tarafından şey olduğunu düşünmüyorum ya. Sütten çıkmış ak kaşık gibi. Evet, Victoria zaten hani mizacı gereği, e, geldiği aile gereği, yaşadığı hayat, işte yani gençliğinde dünyanın en ünlü kız grubundan biriydi. Sonrasında dünyanın en ünlü adamıyla evlendi falan. Kontrolcü bir tarafının olması okey. Ama yani şey de çok okey demiyorum yani. Brooklyn'in bununla baş etme şekli de veya işte Nicola'nın, ya oralarda gerçekten neler dönüyor öğrenmek isterdim. Ya öğrenmek isterdim gerçek iç yüzünü.
Bir sonraki konumuz yine bir Hollywood e, magazinseli. İsimlerini unuttum bir anda. Margot Robbie ve Jacob Elordi. Yakup Elordi. <laughs> Telaffuzum İngiliz eksenim için. Eksenim ama. <laughs> Pardon, baştan alıyorum. Ee, evet.
Margot Robbie.
Margot.
Hı hı.
Margot. Okey. Ee, evet. ikinci konumuza geçiyorum. Bu arada Beckham konusunu bana kalsa bir saat daha konuşurum ama bölüm süresi belirli olduğu için ikinci konuya geçiyorum. Ee, Margot Robbie ve Jacob Elordi e, dedikodusu. Yani Margot Robbie'nin yaptığı alakasız, birbirinden kafayı yemiş açıklamalar. Onların biliyorsunuz filmleri çıkıyor. Ee, hangi tarihte olduğunu bilmiyorum. Çok on dört Şubat'taymış.
on dört Şubat.
Çok dikkatimi de çekmiyor. Uğultulu Tepeler. Ee, evet. Buyurun.
Şimdi şöyle, biz bir edebiyat sever olduğumuz için tabii ki de Uğultulu Tepelerin ne kadar uğultulu olduğunu biliyoruz. Bu uğultuyu maşallah kitap geçti, film geçti, Margot Robbie'ye kalmış bu uğultuyu yaymak Hollywood'a. <laughs> Tamam mı? Hani ben bu kadını anlamadım abi. Ben bu kadını anlamadım. Birincisi çok rahatsız edici davranışları var şey e, açısından. Lansmanda, özel olarak verdiği röportajlarda işte e, Yakup'la her yerde öpüşüyoruz. Öpüşmedik yerimiz <laughs> kalmadı. Hani bacım tamam da bize ne bundan? Bize ne bundan? Hani olabilir, rol arkadaşı olarak tabii ki de öpüşmüş olabilirsiniz de hani bunu sanki çok harika, zevk verici bir şekilde anlatmak kocana bir kere çok ayıp yani, anladın mı? Evlisin sen. Hani ben bu açıklamaları duyduktan sonra tek sorduğum şey şu oldu. Açık ilişki falan mı yaşıyorlar? Yoksa kocasının genişlik uzay boşluğu, hani anladın mı? Ki Yakup Elordi, Jacob Elordi tabii ki. E, Yakup da çok şey yani hoşuna giden bir açıklama olmamış. Çocuğun da sevgilisi var çünkü.
Olarak da çok fazla e, kocasına bir sitem olmakla beraber Bunun bir marketing olduğu söyleniliyor. Ne kadar doğru bilmiyorum ama kocası zaten bu filmin yapımcısıymış. Yani kadının açıklamaları evet, e, hani şey dedikleri bu outrageous tarzında aşırı hani garip gelen açıklamalar. Çünkü özetle kadın şunu söylüyor. Ben diyor Jacob'la bu filmi çekerken adama yükseldim diyor yani. Hani ben diyor <laughs> diyor çok yükseldim diyor. Bazı hareketleri vardı diyor. Mesela bugün bir tane daha röportajı düştü önüme. İşte yağmurda bir sahne varmış. Jacob işte gelmiş kendi elini koymuş onun gözüne yağmur gelmesin diye. Bundan çok etkilenmiş falan filan filan. Fiskos çok romantik bir sahneydi. Zaten olması gerekiyor abla. Hani bu kadar abartılı anlatması saçma. Çünkü Uğultulu Tepeler zaten hani şey gibi, aşk ve gurur gibi yani. Fantezinin, romansın dibine vuracağız. O bu kadar anlatınca garip duruyor. Bırak film anlatsın bize.
Bu arada zaten filmin yapımcısı Margot Robbie'nin kocasıymış. Hani ulan kocanın önünde bari utan bu arada. Ha, gerçekten şey yani hani yüzük yaptırmalarına falan ben koptum bu arada. Hani tam Yakup bu kadar rahatsızsa yaptırmasın yüzük o zaman. Ne alaka ya hani. Bugün onun da şeyi olmuş mesela, bugün lansmanı vardı muhtemelen filmin. Onun da röportajını gördüm. Hani sanatçı olarak çalışmak istediğim bir tarzda profesyonel açıklamalar yapmış. Tamam da yüzük niye yaptırıyorsun sen de? Hani tamam çocuğun da belki de bir şey yok. Hatıra olsun film için gibi bir şey de yapmış olabilirler. Ama nişan yüzüğü mü diyor?
Nişan yüzüğü diyor. Nişan yüzüğü hediye etmiş. sekiz karatlık. Kim kime sekiz karatlık nişan yüzüğü hediye eder ya?
Ay bunlar gerçekten bu arada eğer P R'sa bu film çok konuşulsun. Gerçi ihtiyaçları da yok bu arada. İkisi de gerçekten çok konuşulan, oyunculuklarıyla çok övülen, e, ve çok beğenilen insanlar bu arada. Mesela ben Yakup'u hiç beğenmem. Ama çok yani çoğunluk tarafından beğenilen biri mesela yani. Hani ihtiyaçları da yok aslında, çok kötü duruyor bu arada. Hani çok itici geldi bana Margot Robbie'nin yaptığı açıklamalar. Evlisin ya, şey demiş mesela bugün lansmanda. İşte on dört Şubat'ta işte bir kız gecesi yapardım. Ondan sonra arkadaşlarımla kokteyl içerdim belki. Onlarla izlerdim veya eşimle veya yanında herhangi bir kim varsa. Hani ne diyorsun, tamam anladık, yanında Yakup olsun falan mı diyorsun yani? Hani delirdin artık. Hiç hoş değil bu arada. Ben hiçbir kesim tarafından bu açıklamaların normal karşılandığını düşünmüyorum. Eşi nasıl sorun çıkartmıyor onu da çok merak ediyorum. Yani bir oturup sormak isterdim kendisine.
Şey fotoğraflarını gördünüz mü? Hani Margot Robbie Yakup'u kendisini zannediyor herhalde. Charlie biliyorsunuz filmin e, soundtracklerini Charli X X S <laughs> o yapıyor.
X X.
Ve Margaret, Charlie, Yakup üçlüsünün fotoğrafında Margaret'ın yüzü sirkeden hiçbir farkı yok.
Charlie kenara bir çekiliyor, kadının yüzünde güller açıyor. Yani nasıl bir sahiplenmek bu? Bu kadar sahiplenemezsin oyuncu arkadaşını. Hani nerenin metot oyunculuğu bu? Onu da anlamadım. Yapımcı, kocasının yapımcı olması daha da kötü. Daha da kötü yani, anladın mı? Kocan orada seni çekiyor. Senin yanın ben başka adama yükseliyorum. Olamaz. Olamaz yani. Bu Avrupa aileye de sığmaz. Katılmıyorum buna.
Gerçekten sizlere tekrardan katılmakla birlikte şey diyorum yani ben mesela öyle bir film çekseydim aşırı tension'ı yüksek, işte gerçekten Yakup Bey yakışıklı, uzun boylu, alımlı bir beyefendi. Hani ben de bir şeyler hissedebilirdim, tamam mı? Yükseldin diyelim rol yaparken. Rolün içine girdin abla. Ama bunu niye sesli söylüyorsun? Hani bir kez söyledin, niye her yerde söylüyorsun? Evet, P R olabilir. Bir kez söyleseydi bence tadında bir P R olurdu. Ama her yerde söylediği için ve ayrıyeten kocasıyla birlikte bu filmi hani şey yaptığı için, göğüsledikleri için hani şey oluyor insanlar, okey, okey, ne oluyor yani? Hani metresin mi olacak çocuk senin? <laughs> Tövbe estağfurullah.
Abi bir açıklaması var şu an önümde. Margot ilk P R döneminde şöyle demiş. Onu gördüğüm anda ne kadar heyecanlandığımı hatırlıyorum. Onunla olmak bir rüya gibiydi. Yanımdan gittiği an battaniyesini kaybetmiş bir çocuk gibi hissettim. Karavanıma bir sürü gül yolladığı gün heyecandan nefesim kesilmişti. Yok titriyordum şöyle böyle falan.
Siz hayırdır, ne yaşıyorsunuz?
Gerçekten çok kötü ya. Çok gerçek Konya Ovası biliyorsun. <laughs> Konya Ovası yani. Aa, ideal erkek olarak gördüğünü açıklamış bir de. Utanırsın ya. Boşanın abi. Boşan, ben arkandayım diyorum şu an kocasına. Kesinlikle. Şimdi Snack Station. Üçüncü konumuz Türk medyasıyla alakalı ve can sıkıcı bir konu bence oldukça. Ee, bu biliyorsunuz son zamanda yasaklı madde e, olayları Türkiye'de aşırı gündemde ve çok fazla ünlü, tanınmış isim e, gözaltına alındı, ifade verdi, testlere girdi vesaire vesaire. Bundan nasibini en ciddiye alan kişi Kızılcık Şerbeti'nde oynayan Fatih karakteri Doğukan Güngör oldu. Ee, kendisi kullandığını söylemiş, artık kullanmıyorum tarzı bir açıklama da yapmış. Ama bunun üzerine diziden çıkartıldı ve bunun Türkiye'de bu arada yeterince ses getirmediğini ve konuşulmadığını düşünüyorum. Ve çok yanlış bir karar olduğunu düşünüyorum bu arada bunun.
Ya şöyle bir şey var. Bundan bir on sene önce aynı vurgunu Çağatay Ulusoy'lara bilmem nelere zaten yaptılar. Bu insanlar sektörde hala devam eden ve şu an Türkiye'nin en çok izlenen dizilerinden bir tanesinde oynuyor bu Çağatay Ulusoy. Daha yasaklı madde kullanmış. Ve şöyle bir şey de var. Bu çocuk yanlış hatırlamıyorsam, yanlış da olabilir, tam emin değilim.
Yurt dışında kullandığını söylüyor. Zaten yurt dışında yasal olan bir şey bu bazı yerlerde. Türkiye'de bunun için işten çıkartılması ben, bende nereye kadar kabul olabilir biliyor musun? Bu çocuk gerçek bir bağımlıdır. Set ortamında huzuru koruyamıyordur. İşine yansıyordur. O zaman kabul ederim. Ama sadece bir kerelik bir şey yüzünden bu şekilde işten çıkartılması, ağlayarak falan hani veda etmişler. Bir de veda düzenlemişler. Abi siz çıkardınız zaten, arabayı sen sürüyorsun. Hani neyin veda partisi bu? Neyin pasta kesmesi? Çok saçma geldi bana.
Bu arada Çağatay Ulusoy'un evinde direkt bitkisi bulunmuştu yani yetiştiriyordu.
Tabii tabii. Tabii. Onlar zaten sıkıntıyı şurada yaşıyorlar. İçici olmakla satıcı olmak arasında çok büyük fark var.
Evet.
Bu sadece içici ise yırtar zaten. Ki bu şey e, artı P R olarak da dönebilir bu kişiye. Hani kollarımızın kanatlarımızın altına alalım menvalinde bir şey.
Yani gerçekten tam ben de Çağatay Ulusoy şey, mevzusunu söyleyecektim. Dilara canım arkadaşım hemen biz bir Bluetooth'la birbirimize bağlandığımız için çat diye yapıştırdı. Ondan bayağı bir ünlü de vardı. Şu an zaten hani genel bir operasyon dönüyor. Yani kimsenin şeyine şey yapamayız tabii ki de. Ama dediğiniz gibi kullanmakla satmak arasında çok büyük bir fark var. Çünkü yani satmak zaten en büyük suç. Yani suç yani. Kullanıyorsan da nanayı yedin yani, bir itibar zedelenmesi. Keza mesela bu Kore'de de çok büyük bir olay oluyor. Bu yüzden insanları alaşağı ediyorlar gibi gibi. Türkiye'de bu çok değil. Türkiye'de her zaman olduğu gibi zamanla biz her şeyi unutuyoruz abi. Neleri unuttuk ya? Bir dönün bakın Allah rızası için ya. Ülke, ülke şu an ters düz oldu. Şimdi çok da girmek istemiyorum bazı şeylere. Şu an neler oluyor yani? Şu an X'e girseniz neler oluyor kardeşim? Saç örmeler, mörmeler neyse. Ee, Fatih Beyciğime şuradan sesleniyorum. Bence artık Kızılcık Şerbeti bitmeli yani. Gerçekten yılan hikayesine döndü. Bu diziyi izleyenler de niye izliyor onu da anlamış değilim. Yargılamıyorum ama çok saçma abi. Herkes herkesle. Meksika dizilerini geçtiniz ya. Hani itibar kalmadı, bir şey kalmadı. Abi madem o kadar şeye hani o yasaklı madde kullandı diye şey yapıyorsunuz. Kötü duracak dizimizin imajı falan. Abi dizi baştan sona kötü imajlı zaten. Ben ne yapardım biliyor musun? Senarist olarak bunu senaryoya yazardım. Yani Fatih karakteri kullanıyor olurdu. <laughs>
De mesela çok garip geldi bana. Bu çocuk şu an çok nüfuslu, sağlam, e, sektöre para kazandıran biri olmadığı için diziden çıkartıldı. Hadi mesela atıyorum Kenan İmirzalıoğlu'nun başına geldiğini düşünelim bunun. Kenan İmirzalıoğlu'yu şu an diziden çıkartabilir misin kolay kolay? Çıkartamazsın. O şey sende olur mu? Olmaz.
Bir de A T V dizisinde.
Aynen öyle, yapamazsın yani mesela. Hani bu adamına göre muamele olması da bence hani bu çocuğun ilk başrol oyunculuğu ve bu arada ilk iki sezonda iyi olduğunu varsayarsak Kızılcık Şerbeti'nin gerçekten oyunculuğunu da kanıtladı yani. Ee, hem de şuna da sinir oluyorum ben. Evet belki bu yanlış bir ke- kesime göre. Doğru değil. Ama ya bu ülkede neler oluyor? Neler neler dönüyor? Hiçbirine ses çıkartmıyorsunuz. Bu mu yani hani? Bu, bu mu bu mu kaldı bir tek? Adamın ekme, beş parasız ekmek parasına etmek mi kaldı yani? Hani sana mı zorla kullandırttı? Hani neden bu kararın verilmesini çok saçma buluyorum. Zaten oyuncu da anlayamamış yani yaptığı açıklamada bir anda böyle bir karar verildiğini.
Hı hı.
O da o anda öğrendi ve herkese Allah'a havale ediyorum demiş. Çok da doğru söylemiş. Adam ağlaya ağlaya pastasını kesmeye gitmiş bir de ya. Gitmezdim biliyor musun? O seti başlarına yakardım onların yani.
Evet.
Sinirlendim.
Ya bir de yine umarım uydurmuyorumdur. Yoksa bu uydurmaları nasıl yapıyorum bilmiyorum çünkü. Ama şöyle bir şey hatırlıyorum sanki. Hani çok stresli olduğum dönemde anksiyetem olduğu için tarzı kullanma. Bak bunu tasvip etmiyorum kesinlikle. No. Ama arkadaşlar bizim ülkemiz gerçekten balık hafızalı. Ahmet Kural, Ozan Güven, İbrahim Tatlıses,
Mustafa Ceceli.
Mustafa Ceceli ki kendisinden hiç haz etmem, nefret ederim, gördüğüm yerde yolumu değiştirir, kaçarım. Bu insanlar hala sektörde devam edip başrol oyunculuk yapabiliyorsa ve bu sektörden ekmek yiyebiliyorsa bu çocuk da soldan çeksin, ekmeğini de yesin yani, ne diyeyim. Çok saçma yani, gereksiz. Ha şurada buna da değinmek istiyorum. Timur Avcı'nın Teşkilat dizisinde Aybüke Pusat'ı şutlayıp aynı şekilde kendisi de yasaklı maddeden şutlanması bir karmadır bana göre. Bak ona üzülmedim mesela. Yapımcısı olduğu diziden atıldı. Aynı Aybüke'ye yaptığı gibi. Ona üzülmüyorum. Ama bu çocuğa üzüldüm. Ağlayarak gitti çünkü.
Gerçekten diyorum biz şeyden bağlıyız birbirimize ya. Tam onu söyleyecektim. Sizin konuşmanızın bitmesini söylüyorum. İçim rahatladı o Timur'a diye. Yani çünkü mesela buna bu kadar ses getirenler abi o zaman da sadece kendi görüşünü belli ettiği için o kadın mesela işinden oldu. Çoğu kişi işinden oldu. O zaman ben de şunu diliyorum. Çok fazla siyasete girmeden o zaman. Şu an o saç örgülü video paylaşan insanlar var ya, onlar da olsun o zaman işinden kardeşim. Anlatabiliyor muyum? Hani çocuk kullanmış, kendine kullanıyor. Ta ki başkasına da bir şey yaparsa, hani bir teşvik bir şey. Çünkü bu yani nasıl diyeyim?
Evet, çok kötü bir şey. Çünkü bunu kullanmaya başladıktan sonra kendinden geçiyorsun ve bir bağımlılık haline geliyor. Ama neredeyse kaç yaşında beyefendi bilmiyorum ama otuz yaşında bir adam. Bunu kullandıysa yasalar gereği cezası kesilebilir. Ama ekmeğinden olmasına çok gerek var mıydı? Abi benim çok da şeyim de olmazdı yani, anladın mı? İzlemiyorum diziyi ama ne yaparsa kendine yapmış derdim. Hani bir influence etseydi, işte ne bileyim işte şarkılarında falan söyleyen e, rapçi beyefendiler, artık her ne dinliyorsa şeyler, beyefendi mi? Hayır, evet. Rapçiler her şeyi söylüyor. Yakarım yıkarım çat çat pa pa. İşte kadını ters düz yapıyor. Yok işte buradan çekiyorum kredi kartıyla. Ho ho işte pudra şekerleri havada uçuruşuyor. <laughs> Sinirlendim bir tık. O zaman kardeşim yani herkese böyle davranalım. O zaman tutarlı derim. Ama sadece bir kişiye böyle davranınca olmuyor.
Çaça.
Level beş. Sena.
Hayır, level altı.
Blok yedi. Ay sinirlerim bozuldu.
M C Sena.
Bu bölümün sonuna gelelim mi?
Tabii ki de. Çok çok sevdim.
Artık kapanışı siz yapın. Çok güzel bir bölümdü gerçekten.
Evet. O zaman arkadaşlar gerçekten bu bölümü ilk defa <laughs> hani bir saat olsa da konuşsak modundayım. Çünkü gerçekten konular hem çok sinir bozucu hem de maşallah öyle güzel e, haber değeri verdi ki bize. Sabaha kadar konuşabilirim yani şu olayları. Ama sabaha kadar konuşamayız. Zaten siz de sabaha kadar dinlemezsiniz. Onun için bizim bu bölümümüz burada son bulsun. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, sosyal medyadan da bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Kendinize cici bakın.
Evet, bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.